Şeyi kötülüyorsun değil mi?
Kimi kötülüyorum abi?
Tayyip'i.
Ben Tayyip'i falan kötüledim abi.
Tayyip'in İstanbul'da 3 kişisi var.
Allah Allah, ben Tayyip'i mi kötüledim abi?
Dur. Hayır, Tayyip'in İstanbul'da 3 kişisi var. Biri de Esenyurt Belediye.
Bak hala. Abi ben Tayyip'i mi kötüledim?
Dur, Esenyurt Belediye Başkanı.
Ya duru bunu bırak şimdi, konuyu kaynatma.
Bir şey söyleyeyim. Necmi Kadıoğlu niye aday etmedi?
Konuyu kaynatma, konuyu kaynatma.
Niye milletvekili aday etmedi?
Ben ne dedim de Tayyip'i kötüledim, bana onu söyle.
Çağırdı ve
Abi ben ne dedim de Tayyip'i kötüledim, bana onu söyle.
hep yok, hep diyor AK Parti'de oluyor diyor ya. Hep soruyor.
Ben hep AK Parti oluyor demedim. De bana demediğim şeyi şu anda dedin diyorsun.
Evet dedin. Hep AK Parti.
Ben AK Parti mi oluyor dedim?
Şükrü Genç'i söylüyor.
Ya arkadaş
Şükrü Genç kendisi almıyor. Şükrü Genç, sen oradaki belediye başkanı mısın? Biz arkadaş.
ne yapıyor, maşa mı kullanıyor?
Şükrü Genç diyor ki bana şu kadar eleman gönderiyor. Partisi gönderiyor. O AK Partilidir, o doğru yolcudur, o şeycidir bilmiyor. O kendisinde meclis üyesi olan bir tane kişinin...
Abi bana ne gönderiyorsa ya. Ben diyorum ki sana, ben sana diyorum ki abi denetim olsun diyorum.
Hani biraz önce dedim ki Şükrü Genç'te şey var dedin ya.
Denetim niye yapılmıyor diyorum. Ona da yapılsın, ona da yapılsın diyorum.
Ben de sana başta dedim ki denetim olması için bak. He, ben mi? Ben mi?
Nasıl?
Ekmek ha.
Ben niye bilmiyorum abi?
Ekmek mi?
Ha, ekmek kaç para biliyorlar mı acaba diyorum.
Ekmek kaç para biliyor musun abi?
Dikkat et, ben bir gün önceki ekmeği alıyorum. Ben bir gün önceki ekmeği alıyorum.
Ya kaç para diyorum işte, soruyorum.
7,5 lira ama ben iki tane 10-20 lira.
Bayat ekmek mi alıyorsun? Önceki günden kalmış ekmek.
Hayır, o sıhhidir. Onun için alıyorum. Onu da söyleyeyim. Benim çocuğum. Aslında taze ekmek insanı şişirir. Bunu da biliyor musun? Tohum eder.
Yani maddi zorluklardan ya da şeyden değil yani.
Sıhhidir. Hem yani ekmeğin bir günü daha sağlıklı, daha sağlıklıdır.
Daha sağlıklı olduğunu düşündüğünüz için. Anladım.
Heh.
Yoksa alabilmek durumunuz var yani.
Allah hamdolsun alıyoruz. Var yani. Şimdi Can, hangisinde olursa olsun denetim nedir biliyor musun? Şuradaki denetimdir. İnsanlarla denetim yaptığın zaman denetimcinin yanına kimi koyacaksın? Bak diyorum ki sana, cezayı ne kadar fazla artırırsan aha buraya giren para o kadar olur. O kadar çok olur. Çünkü 5 milyar ceza verecekken abi sana 1 milyar versem de beni göndersen dersin. Ama bu adam 300 milyon ceza yazdın mıydı? Lan benim işlemlerim şey. Ama şurada denetim olursa <laughs> ben niye, niçin ve neden bunu yapıyorumu çocuğumuza işlersek, bu çocuğa geçmişini güzel öğretirsek, geçmişine söydürmezsem, sabah kalkıp bu çocuğa geçmişine söydürüyorum, öğleyin kalkıp. Becdada söydürüyoruz.
Ecdada.
Murat Bardakçı'nın dediği gibi.
Hangi ecdada sözlük?
Bütün millet hep o sabah Vahidettin.
Vahdettin denen ecdadım değil. Değil ben ecdadım.
Niye değil?
Hain.
Niye değil?
Hain.
Peki sen ne kadar tarihçisin?
Ordu komutanı.
Niye ne kadar?
Ordu komutanı. O ordu komutanı savaşta kaçarsa Türkler vurur.
Bir dakika.
Haindir.
Bir dakika ya dur. Ya ben tarih, ya bir saniye.
Ve bu adam kaçtı.
Sen hiç, ya sen Kağıthane'deki arşive hiç gittin mi?
Bırak, anlatma bana. Anlatma bana.
Ya arşive hiç gittin mi?
Anlatma bana. Vahdettin İngiliz gemisine bindi mi bilmedi mi?
Ya bize o zaman anlatayım.
Bindi mi?
Ya anlatayım o zaman.
Bindi mi bilmedi mi? Ne anlatıyorsun ya?
Günü gününe saat saatini anlatayım.
Bindi mi bilmedi mi?
Ya saat saatini anlatayım. Dur ya.
Bindi mi bilmedi mi? Kendi bindi.
Ya dur saat saatini Ya ben ya evrakları okudum.
Anlatma bir şey. Bindi. Hangi evrakı ya?
Vahidettin, bak Vahdettin değil ismi. Vahidettin. Bak Vahidettin.
Ya ne derse desin. Ya bindi mi bilmedi mi?
Peki Mustafa Kemal Atatürk Mirliva rütbesiyle, yani Tuğgeneral.
Bırak şimdi Atatürk'ü.
Bir saniye, Mirliva rütbesiyle saraya çağırıp paşa paşa bu millet, bu memleketi sen kurtarabilirsin diye gönderen kimdir?
Bırak bir dakika Atatürk'ü. Ecdat Yanlış konuşuyorsun. Dememiştir.
Demedi.
Ya evrak var ha ya.
Demedi. Ya sahte evlat.
Ya Murat Bardakçı'yı okumadın mı?
Murat Barış sahtekar.
Sahtekar mı? Hem de soldur.
O tabii.
Murat Bardakçı bir de soldur. Bunu da biliyor musun?
Ne soluyor? Ne soluyor? Ne soluyor?
Sol görüşü sağ.
Sol görüş.
Bırak ya. Bırak. Dinle beni, dinle.
Murat Bardakçı soldur.
Bence o aynadan bakıyor biraz.
Vahdettin.
O aynadan bakmıyor, evrakı iyi okuyor.
Tersten bakıyor.
Dinle dinle.
Biz evrak... Ya beyefendi sen hiç arşivlere gittin mi?
Vahdettin.
Senin konuşman lazım.
He?
Senin konuşman lazım. Bunun mu?
Vahdettin şeye bindi mi?
Abi adam dilsiz ya.
Sonra bak.
Arşivlere hiç gittin mi beyefendi? Hiç arşiv okudun mu? Böyle ilkokul öğretmeninin anlatmasıyla.
Beyefendi, Osmanlı devlet değildir, İmparatorluk da değildir, bir soydur.
Evet, neydir?
Önce bunu iyi bir araştırın.
Osmanlı'nın adı zaten Devleti Aliye'dir.
Soydur. Soydur.
Devletin adı Devleti Aliye'dir kardeşim ben sana.
Soy, soy, soy. Aynı Sayın Erdoğan'a gibi biat dönemidir.
Ya isimlerine takılıyorsun.
Sabi'nin evladı.
Nokta.
Ya Vahdettin.
Vahdettin benim komutanım olamaz. Savaştan kaçtı.
Niye olamaz? Niye kaçtı?
Ne bileyim ben.
Yahu bir dakika güzel kardeşim bak sana evrakları okuyorum ya.
Olmaz. Memleketin evlatlarını savaşa gönderip kalanınız gazi, öleniniz şehit, cennetli olacaksınız diye gönderen adam Vahdettin.
Yahu sen kim dedin sana? Ya Mustafa Kemal'le beraber olan Rauf Bey.
Bırak bir dakika ya. Bırak bir dakika.
Bir saniye dur, madem ki biliyorsun heyeti temsiliyede.
Önce bak, önce bırak temsili.
Heyeti temsil.
Eskiyi bırak, eskiyi bırak. Onları kapat. Şu andaki yeni düzenle
Ecdada küfür yok.
Ya ecdada küfür ettirirsek şimdi hala aynısı.
Kimsenin küfrettiği yok. Kimsenin. Bak ecdada küfür edilmez.
Ya akşama kadar hutbeden Atatürk'e küfür ediyorlar. Kes sen sen boş
Yalan söylemeyin.
Kimse küfür etmiyor.
ver. Çok
Kimse küfür etmiyor.
Kim?
küfür ediyorlar. Ya onu boş ver sen.
Niye? Ha.
Ya abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Onları bir kenara bırak. Bugüne gel, bugüne.
Bak şimdi. Ben burada bir gence işte Osmanlı tarihini vesaire bir şey
Bugüne gel.
Ya beyefendi madem ki şey yapıyor.
sorsam abi dinlemeyi bilmiyor ki adam.
Vahdettin ne zaman Türkiye'den gitti?
Ha?
Vahdettin ne zaman Türkiye'den gitti?
Dinlemeyi bilmiyor ki adam. Abi
Savaştan sonra.
Hayır, hangi gün gitti?
ben sana bir şey anlatıyorum, sen beni dinlemiyor ki.
Ha.
Ben de bilemem ama.
Abi dinleyeceğim mi?
Ha, o zaman dur da evrakı biliyorsan konuş.
Abi dinliyor musun?
Ya bak bindi mi binmedi mi?
Ha, ha.
Bana onu söyle.
Dinliyor musun sen beni?
Zorla mı bindirdiler?
Peki abi teşekkürler.
Kim zorla bindirdiler?
Kim bindirdi?
Dinlemiyor ki abi, ne yapayım ben?
Zorla ama akşamına Abi sen.
Kime ne anlatayım? Hangi partiyi destekliyoruz?
Vallahi şu an diyeceğim AK Parti yani başka.
AK Parti. AK Parti'nin simgesi olan bir Rabia işareti var. Cumhurbaşkanımız sürekli yapıyor biliyorsun.
Evet, evet, evet biliyorum.
Onun anlamı nedir abi?
Onun anlamı herhalde bir şey vardı. Bir bayan kız vardı. Rabia. Onun şeyini yaptı ve öyle dedim.
Nedir yani onun şeyi nedir yani? Ben şu an bilmeyen bir vatandaşım mesela. Bana anlatır mısın?
Tamam. Ben de o kadar bildiğim yani. Bildiğim o kadar.
Tamam, bu bir kız var, bayan kız.
Evet bayan yani Rabia.
Tamam, ne oldu?
Rabia kız. Herhalde eziyet mi gördü, ne gördüyse işareti yaptı bıraktı.
Mitinglere falan gidiyor musunuz abi? AK Parti mitinglerine gittiniz mi daha önce?
Yok rahatsızım. Daha evvel gidiyordum evet.
Rahatsız değilsiniz. Gitseydiniz böyle böyle yapacaktınız ama orada yani anlamını bilmediğiniz işareti mi yapacaktınız?
E tabii bunu herkes de yapıyor. Herkes biliyor onu. Rabia sorsan 1000 kişiye belki onu bilir. Diğeri bilemez yani.
Nasıl geçimler nasıl? Tencere kaynıyor mu?
Böyle zordur.
Nasıl?
Zor.
Zor.
Emekliyim maaş yetmiyor.
Niye yetmiyor abi?
7,5 milyar veriyor, 10 bin milyar kira. Bu yabancı insan bizi işgal ettiler. Ben yarın yabancı olayım, onlar Türkiye sahibi oluyor. Bu insana yakışamıyor. Önce Türk milleti sahibi çıksın, sonra yabancı insanlara.
Peki ne olacak abi böyle geçinemiyorsan sen? Nereye kadar gidecek böyle?
Böyle yani Suriye beteri olacak. Yani bence bu hükümet istifa etmek zorundadır.
Suriye'den beter olacak.
Evet. Yani bu hükümet istifa etmek daha iyiydi.
Seçtiler, oy verdiler. Seçtiler, daha 5 yıl daha burada böyle bir istifa falan.
Çaldı, çaldı, kesinlikle çaldı. Yani bu kimse, herkes hükümet vermiyor. Nereye getirdi acaba? Nereye getirdi? Ne kadar arkası dolu yaptı. Sabah zam, öğle zam, akşam zam. Bir ekmek 7,5 milyon. Az değil mi? Bir çay 10 milyon. Nereye kadar gidecek? Bir kira 10 bin milyar kira.
Elini üzerine bırak. O sarayda yaşa, fakirler de sokakta yaşa. Oh, ne biçim kabak. Bence bu hükümet istifa etsin. Türkiye yeni Allah'tan korkan, ben vermedim ona, veren utansın. Ben vermedim. Yani bu AKP veren, oy veren onlar utansın. Ben vermedim.
Karadeniz yolunda bir kaza yapıyor. Belediye başkanı zamanında Cumhurbaşkanımız. Oradan Bolu'ya hastaneye getiriyorlar. Hastanede diyorlar ki memur musun, işçi misin? Yani memur sigortası SSK'lı mısın, işçi sigortası SSK'lı mısın? Ve bunu orada duyunca başbakan olduğunda şeyleri eşit yaptı. Memur SSK ile işçi SSK'sını hastanede eşit yaptı.
Eskiden böyle bir dönem dedik, şimdi böyle bir şeye geçtik diyorsun.
Ha, eskiden öyle bir dönemdeydi.
Anladım.
Şimdi öyle bir döneme geçti.
Bir de ben mesela bir örnek vereyim abi o zaman.
Ama şu anda da şunu da söyleyeyim.
Evet.
Şu anda da kendi yaptığı şeyi kendi ayrım yaptı. Mesela atıyorum memur emeklisinininki ayrı tuttu, işçi emeklisini ayrı tuttu. Mesela benim arkadaşlarım var 9000 gün çalışmış, halen emekli olamamış. EYT'ye takılmış mesela.
Peki abi biz beni Türk hekimlerine emanet edin döneminden, evet o dönemden giderlerse gitsinler dönemine ne zaman geçtik?
Atatürk'ün.
Nasıl oldu o geçiş?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bu tek partili dönemlerde hep böyle oluyor zaten. Biraz da hani gerçi şöyle bir şey var. Biz demokrasi ülkede yaşıyor. Herkes istediğini konuşabiliyor. Bu da demokrasi demektir de. Bu biraz bence biraz da hükelalik yani. Bugün benim vatandaşıma efendim yani benim vatandaşıma sen çalışırsan çalış, çalışmazsan affedersin kaba konuşmayayım da şey der gibi, git der gibi.
Güç zehirlenmesi mi? Güç zehirlenmesi. YouTube'dayız yani.
He, git der gibi bunu da konuşması etik de değil, doğru da değil.
Ya şöyle şimdi oturup da ya kardeşim sizin derdiniz neydi? Niye hani gitmek istiyorsunuz? Ya da ne oldu ne bitti demek yerine yani giderlerse gitsinler.
Evet.
Yani bu biraz acımasız değil mi?
Şimdi şöyle reklam olmasın da Esenler'de bir hastaneye de gittim ben geçen gün. İki tane şeyle Arap doktor gördüm. Hani yalan olmasın. Ya Ürdünlüydü ya Lübnanlıydı.
Suriyelidir.
Veya Suriyeli değildi. Eminim de. Ya ona keza yani başka yerde de Suriyeli vardı. Şimdi
Esenyurt Devlet Hastanesi'nde var.
ha var mı? Onu görmedim. Görmeyince desem yalan olur şimdi. Ben kendi gördüğümü söylüyorum.
Ben gördüm.
Benimki Esenler'de özel bir hastanede. Onun için demek ki ya onlar geldi fazlalık oldu. Kendi vatandaşına böyle dedi. Ya da kendi vatandaşı gidince lafını yiyemeyip geri çağıramayıp onları getirdi. Bunlar da düşündürüyor insanları.
Anladım abi. Peki yorumladığın için teşekkürler abi.
Buna keza. Rica ederim.